Burada ceza yemişliğim var benim ya plakadan. A P P plaka vardı. Hadi minnoş. Seni bekliyoruz. Abi sen zaten geç kaldın ki geçmekte yani. Ne gerek var artık, zorlama bari. Yağmur yağacak galiba bu arada. Geç, geç abi. Abi gir gir tamam sola. Bir de bu arabanın yarısını yola sokup şerite girmekle girmemek arasında kalıyorlar ya, beni benden alıyorlar ya. Hak ettik mi? <laughs> Hak ettiysem eyvallah. Ha, hak ettik tabii, A P P yasak. Ne bileyim, bir şey demiyorlar diye düşündük, diyorlarmış. Pahalı deneyimler bu işler. A P P takmayın. Yazıyorlar vallahi yazıyorlar. Akıyorsun bebeğim. Hadi abi, hadi abi yürü be ya. beş yüz metre fark var önünde hala